Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir oyuncak açılımı yapıyorum. Tahmin edin hangi oyuncak? Biraz tahmin etmesi zor olacak. Çünkü <laughs> işte zor olacak. Oyuncağımız burada. <laughs> Daha kargo bile açılmadı. Arkadaşlar, bu arada tulumlu olmamın sebebi <laughs> uyanır uyan daha yeni uyandım. Bu videoya bir 3 like gelsin. 3. <laughs> O zaman ben bir makas getireyim. Makas zaten buradaymış, arkamdaymış. Çok heyecanlıyım. Oyun karakterini de artık açınca görürsünüz. <laughs> Allah. Bu kargoyu bir paket paket abi vardı. O mu yaptı ya? <laughs> Yine düştü, inşallah kırılmaz. <laughs> Zaten kırılacak bir şey değil de. Açıl. Tam açıl. Şuraya. Şurada. Yok ya, çok zor. Şuradan şöyle sokacağım. Açıl. İlk paketi açtık. Şimdi kaldı diğer paket.
He doğru. Bak da vardı. 3 paket yapmışlar. Şurayı makasla kesmeye deneyeyim. Bekle, oyuncağın kutusuna kesmeyeceğim, orada kartonu bir şey vardı oyuncağın. Ben bunu anneme vereceğim, annem açsın. <laughs> Ben açamam. Heh, açıldı. Döndü. Geliyor, geliyor. Denet. Aa, ben Orville demiştim. Aa, farklı oyuncak gelmiş. Anne biz bunu almıştık. Biz bunu aldık. Bu mu? Yok. Bu değil. Burada olmayan bir karakter gelmiş. Biz bunu aldık, burada olmayan bir karakter gelmiş. Freddy gelmiş bir tane.
Bu daha mı iyi?
Bu daha iyi.
Ah tamam, çok sevindim.
Bu oyunun ana karakteri hatta.
Tamam, çünkü tükenmiş aldığımız yerde.
Şöyle ön planını. Arka yere zarar vermeden ön planını çıkarttım. Burayı da şöyle koyalım. Oyuncak kolay açılıyormuş. Şu çöpleri şuraya koydum. Ay. Çıktı çıktı. Düdününüz. Merhaba. Gördüğünüz gibi Freddy. Döndü. Etrafa bak. Dün. Çok güzel. Dün, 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 dün. Ben animatroniklerin En güçlüsüyüm. <laughs> Çok iyi.
Ahmet, yeter mi oğlum?
Yetmez. Bu arada arkadaşlar, FNAF'in bütün oyunlarını oynayabilirim. Oynamamı istiyorsanız <laughs> yorumlara yazın. FNAF olacağınız büyük ihtimalle beklemiyordunuz. Ne haber? Ben ilk tasarımlanırken ki Freddy'yi yapacağım. Tasarımlanırken karakterler böyle durur ya. <laughs> Din din. He, bir de eline mikrofonunu verelim. Yavrum, senin mikrofonun nerede? Şurada mı? Yok. Mikrofon. Mikrofon mu? O, ne yapıyorum? Tekme atıyorum boşuna. Mikrofon. Mikrofonu bulup geliyorum. Siz onu ileriye sarabilirsiniz. Belki buralarda değildir. Heh. Bu da çıkmamış. Buna özel bant yapmışlar. Mikrofonu da şöyle göstereyim. Dibine sokmayayım. Zoom olmadı. Freddy'nin eline de verdik mikrofonunu. Benim adım Freddy. La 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 li la li la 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 la. Adım Freddy. La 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 la. Altıncı oyunun Freddy'si. Li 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 li. Altıncı oyun benim. Altıncı oyunun karakteriyim. Benim adım Freddy. La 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 la. Ben Freddy'yim. La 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 la.
Freddy'nin yıldızlarıyım ben Freddy'yim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ekibimle birlikte çok iyi şarkılar söylerim. La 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 la. La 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 la. Ben Freddy'yim, animatroniklerin efendisiyim. Dürün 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 dürün. Ana karakter her zaman benim. Ben Freddy'yim. Dün dürün dün dürün dün dün dürün dün dürün dün. Mega Pizzaplex Freddy ben olmasam o da olmazdı. Yani her türlü en iyi benim. Konserimizi de verdik. <laughs> Sonrasında geri koysam ne oluyor? Ben koyulmuyor. Tabii doğru. Oyuncağı yine şöyle bir göstereyim. Bakın, bakın elleri şöyle. Diğer elinde mikrofon tutarken böyle. Suratını zaten bakın ağzı açıp kapanmıyor. Gözleri hareket etmiyor. Şapkası da çıkmıyor. Böyle. Göğsünde bir tane yıldızı var. Böyle. Ondan orada bir noktası var. Niye bir nokta var bilmiyorum. Elimden gözükmüyor ama. Şöyle ayakları. Ayağının altı. <laughs> Şöyle döndürelim. İnşallah merak edecek bir